Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Nokta Move oynuyoruz. Şu iki bin beş yüze ne var çok merak ettim. Video bittikten sonra da iki bin beş yüz yapmayı düşünüyorum. Şu an bin altı yüz yirmi var. Düşecekler onlar. <laughs> Kendi kendine internet çıkıyor. Reklam çıkmıyor artık. Garip. Oh my god. Yanlış bir şey yok. Oraları kırdık. Şimdi bir burası kaldı. İşte burası da gitti. Reklam çıktı arkadaşlar. Yani ben çıkarttım. Ekstra para için. Şu iki bin beş yüz hani geleceğiz ya. Neden o keskin hiçbir şey yaramıyor? Neyse. Yine reklam gelecek. Yani ben reklam yaptım. Reklam bitti. Şimdi şu iki bin beş yüzlerden mor olana, yok yeşil olanı alacağım. Çok havalı gözüküyor. Sonra da beş binlik. Wow. Güzel gözükecek. İnşallah farklı özellikleri vardır da yani. Boş yere iki bin beş yüz lira vermek pahalı bir para. iki bin beş yüz lira var ya. Bunun için ben neler uğraşacağım şimdi. Bence elli beşe gelirim anca. Yine reklam. Habire aynı reklam geliyor. Sinirimi bozmaya başladı artık.
Of, sıyırdı. En azından bir kişi gitti ha o şeyle birlikte. Suyu da açalım. Hadi gelin ya. Gelemediniz değil mi? Reklam geldi yine. Aa. Arkadaşlar daha demin internet hatası verdi. Tabi internet vardı. Yani zaten internet bayağı iyi çekiyor da burada. Yani biraz şaşırdım açıkçası. Oyun herhalde bir şey oldu. Aa, el, el altmışta şey var. Boss. Yine reklam geliyor. Yine aynı şey oldu. Bekleyin. Olmadı. Olmadı. Aha, arkadaşlar bu son bölüm olabilir. Şey, ee, merak ettik bakalım nasılmış o silah, değil mi? Siz de merak ettiğinizi anlayabiliyorum. Bu bölümü yarın yükleyebilirim yani. Siz şu an bu videoyu gördüğünüzde e, önceki video açık olacak. Aa, burası garip bir mekan. Bir tane daha video çektim. Zaten biliyorsunuzdur. O videoyu çektim. Yollamış olacağım bu video geleli YouTube'a. İşte öyle. Keseceğim burayı. Arkadaşlar bir sorun oldu. Bu şey vermedi. Ondan ben de yani kestim videoyu. Ve alamıyoruz. Evet. Şu bölümü daha yapmamız lazım. Biz elli altıncı bölüm geçmemiş miydik? Baştan mı başladık biz? Ben hiç dikkat etmiyorum da eğer baştan başladıysak biraz sıkıntı. Baştan başlamış olabiliriz. Evet.
Baştan başlamışız. Evet, internet bayağı kötüymüş demek ki burada. Başka bir yerde yaparım artık. En azından paralarımız sıfırlanmadı. Evet arkadaşlar. Alıyorum. Aldım. Şimdi bu nasıl kullanılıyor diye bakacağız. E bu rengi mi değiştiriyordu sadece? Bileceğim ya. Neyse arkadaşlar. Üzücü bir durum ama abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bazı bölümlerde kesilmiş olabilir. Aa, boss. Hoşçakalın değil, bekleyin. Bir saniye. Video daha bitmedi, merak etmeyin. Şu boss'u da keselim be. Şöyle şöyle. Son anda. Yes. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşürüz. Bye bye.